Jale önemli bir yarışmayı kazanır. Onu tebrik etmek için iki kadın çıka gelir. Bu kadınların ikisi de Jale'nin annesi olduğunu iddia eder. Sizce kızın gerçek annesi kim olabilir? Sağdaki kadının saç rengi Jale'ninkiyle aynı olsa da Jale'nin gerçek annesi soldaki kadın. Çünkü o kadının yanaklarında da Jale'ninkine benzeyen doğum lekeleri var. Hem bakın o kadın kızıyla gerçekten gurur duyuyor. Bu resme bir bakın. Sadece parkta takılan bir insan grubu varmış gibi görünüyor. Öyle değil mi? Ancak bu kişilerden biri başka bir yüzyıldan zaman makinesiyle buraya gelmiş. O kişi kim olabilir? Bankta oturan şu adam. Bakın adam Romalıların giydiği togalardan giyiyor. Tamer bir sınavda başarısız olur ve Yeşim Hanım bu konuda konuşmak için onu ofisine çağırır. Burada yanlış olan şey nedir? Menteşeler kapının yanlış tarafında duruyor. Arzu Hanım sınıfa girer ve birinin tahtaya kendisinin karikatürünü çizmiş olduğunu fark eder. Kadın, öğrencisi Berk'i, okul temizlikçisi Ahmet'i ve meslektaşı Tamer'i sorgular. Herkes bunu yapanın kendisi olmadığını iddia eder. Sizce burada yalan söyleyen kim? Yalan söyleyen kişi Tamer. Tamer'in elinde bir tebeşir var ve bunu çizebilecek kadar uzun boylu olan tek kişi o. Peki bu resimdeki yanlış olan şey nedir? Futbol topuyla basketbol oynuyorlar. Kemal bisikletinden düşer ve hafızasını yitirir. Hadi resme dikkatlice bakın ve gerçek babasının kim olduğunu anlaması için Kemal'e yardım edin. Kemal ikinci adamla aynı saç stiline, birinci adamla da aynı kıyafete sahip olmasına rağmen onun gerçek babası aslında üçüncü adam. Bakın saçlarının rengi Kemal'inkilere benziyor ve ayrıca bu adamın da çilleri var. Resim öğretmeni olmayan kişi kim olabilir? İlk kadının kıyafetinin üstünde boya lekeleri var. İkincisi el yapımı sevimli bilezikler takıyor ve büyük bir çanta içinde sanat dersiyle ilgili malzemelerini taşıyor. Üçüncü kadın yüksek topuklu ayakkabılar ve beyaz bir önlük giyiyor. Dördüncü kadının ayağında spor ayakkabıları, kafasındaysa bir saç bandı var. Burada sanatla hiçbir alakası olmayan kişi üçüncü kadın. Yakından bakarsanız beyaz önlüğünün doktorlarınkine benzer olduğunu görebilirsiniz. Hakkı ve Seçil yorucu bir konferanstan sonra lüks tatil köyünde dinleniyorlar. Fakat burada bir şeyler yanlış. Sizce bu ne olabilir?
Havuzdaki su donmuş. Peki bu resimde yanlış olan şey nedir? Aynadaki yansımasında görülenin aksine aslında kadının boynunda kolye yok. Hadi sihirli gücünüzün ne olduğunu bulalım. Puanlarınızı not etmeyi unutmayın. A. Günün en sevdiğiniz zamanı hangisi? Sabah, akşam, gece, öğleden sonra seçim yapamıyorum. B. Hangi süper gücünüzün olmasını tercih ederdiniz? Işınlanma, süper hız, telepati, süper güç, X-ray görüşü. C. Tebrikler. Şimdi bu güçlerden birine sahipsiniz. Ancak büyük güç, büyük sorumluluk gerektirir. Peki gücünüzü nasıl kullanacaksınız? Sevgilimle evlenirim. Gezegene hakim olurum. Zengin olurum. Çölde bir keşiş olurum. İnsanların hayatını kurtarırım. D. Diğer insanlarla nasıl geçinirsiniz? Herkese saygılı ve nötr davranırım. Arkadaşlarımın olmadığı bir hayatı hayal bile edemiyorum. Diğer insanlardan hoşlanmam. Biraz içe dönük biriyim. Başkalarıyla birlikte vakit geçirmekten hoşlanırım. E. En sevdiğiniz renk hangisi? Siyah, kırmızı, mavi, sarı, mor. F. Bir sihirbazın bir kristale ihtiyacı var. Hadi en çok beğendiğinizi seçin. Kırmızı yakut, mor ametist, beyaz elmas, gökkuşağı renginde opal, siyah akik. G. İlham kaynağınız nedir? Aşk, rekabet, sanat, doğa, oyun. H. Hangi cümleyi kendinize yakın buluyorsunuz? Popüler biri olmak istiyorum. Ben çok zeki biriyim. Dramdan uzak dururum. Herkesin mutlu olmasını isterim. Kazanmak için her şeyi yaparım.
Şimdi puanlarınızı toplayın ve sihirli gücünüzün ne olduğunu öğrenin. sekiz ila on dört arası puan. Nesneleri hareket ettirmeyi ve manipüle etmeyi sağlayan telekinezi yeteneğine sahipsiniz. on beş ila yirmi arası puan. Elemental büyü yeteneği. Siz ateşi, suyu, havayı ve toprağı kontrol edebilirsiniz. yirmi bir ila yirmi altı arası puan. Aşk büyüsü. Siz mükemmel uyumlu çiftler yaratma yeteneğine sahipsiniz. yirmi yedi ila otuz üç arası puan. Hipnoz. Çok inandırıcı yanılsamalar yaratabilirsiniz. otuz dört ila kırk arası puan. Şifa büyüleri. Enerjiniz bedenleri ve kalpleri iyileştiriyor. Resme dikkatlice bakın. Buraya farklı bir zamandan gelmiş olan arabayı görebiliyor musunuz? <laughs> Evet, işte burada. Resme bakın. Burada ne olduğunu düşünüyorsunuz? Kim yalan söylüyor? A şıkkını seçtiyseniz siz muhtemelen çok bağımsız bir insansınız. İhtiyacınız olduğunda bile başkalarından yardım istemeyi tercih etmiyorsunuz. Eğer B şıkkını seçtiyseniz sizin için en önemli şey aileniz. Yanlış yapsalar bile başkalarına önem vermeye devam ediyorsunuz. Gülriz nişanlısı Metin'le bir restorana gider. Lezzetli bir yemek yedikten kısa bir süre sonra Metin'in midesi bulanır. Gülriz hemen ambulansı ve polisi arar. Olay yerine gelen dedektif restoran çalışanlarını sorgulamaya başlar. Garson kız yemeğe dokunmadığını söyler. Dediğine göre o sadece siparişi alıp şefe iletmiştir. Bulaşıkçı kadın bulaşıkları her zaman yüksek kaliteli sabunla yıkadığını söyler. Şefse yemeği gelen siparişe göre hazırladığını söyler. Burada yalan söyleyen kişi kim? Yalan söyleyen kişi şef. Adamın dolabına ve dövmesine bakın. O Gülriz'in eski erkek arkadaşı. Metin'i kıskandığı için zehirlemiş. Enis bir kafede çalışıyor ve bir gün karısı Deniz onu ziyarete geliyor. Bu müşterilerden hangisi Enis'in gerçek karısı olabilir? Enis sağdaki kadınla evli. Bakın ikisinin de boynunda benzer dövmeler var. Oradaki diğer kadınlarsa benzer isimlere sahip olan rastgele müşteriler. Erdi ve kızı Mine bir yıl ayrı kaldıktan sonra birlikte yürüyüşe çıkar. Bu altı kişiye dikkatlice bakın. Sizce yürüyüşe çıkmış olan çift hangisi?
Evet, bildiniz. Çılgın bir bilim insanı olan Fatih, yanlışlıkla bir mumyayı hayata geri döndürür. Mumya müzeden kaçar, Fatih de peşinden parka koşar. Şimdi bu resme iyi bakın. Fatih'in mumyayı bulmasına yardım edebilir misiniz? İşte orada, dondurma tezgahının arkasında. Ali bir ilişkisinin olmasını istiyor. Bunun için telefonuna bir flörtleşme uygulaması indiriyor. Uygulamada karşısına çıkan üç kız dikkatini çekiyor. Lale yemek yapmayı ve seyahat etmeyi seven bir sanatçı. Ayrıca sevimli bir de kedisi var. Sibel yoga öğretmeni ve vegan. Bunların yanı sıra yükseklikten korkuyor ve eski aşk filmlerini çok seviyor. Nurcan ise öğretmen. Okumayı, dans etmeyi seviyor ve sık sık arkadaşlarıyla yürüyüşe çıkıyor. Sizce buradaki sahte profil hangisi? Sahte olan Sibel'in profili. Eğer gerçekten yükseklikten korkuyorsa neden fotoğraflarından birinde çatıda oturuyor? Kocası Demir'in kendisine yalan söylediğinden şüphelenen Arzu, eşini takip etmeye karar verir. Demir, arkadaşlarıyla buluşmak yerine geceyi bir restoranda gizemli bir kadınla birlikte geçirir. Arzu kadının yüzünü göremez. Sadece kadının saçındaki mor bandı ve saçlarının kızıl olduğunu görür. Demir kadının yanından bir süreliğine ayrıldığında Arzu kadınla konuşmak istediği için restorana girer. Fakat içerideki üç kadının saç bantlarının aynı olduğunu görür. Sizce Demir'le yemek yiyen kadın hangisi olabilir? İşte bu kadın. Arzu'nun gördüğü kadının topuzu başının sağ tarafındaydı ve saçları dışarı çıkmıyordu. Semih, doğum günü partisi sırasında birilerinin evini soymayı planladığını belirten isimsiz bir mesaj alır. Şimdi gelen konukları inceleyin. Bunlardan hangisi hırsız olabilir? Hırsız soldaki kadın. Kadının kulaklarına bakın. Kulağında kulaklıklar var ve birisiyle konuşuyor. Ayrıca kafasındaki de bir peruk. Şu iri yarı Vikinglere bir bakın. Burada şüpheli bir şey görüyor musunuz? Bu koca adam spor ayakkabı giyiyor. Fakat giydiği ayakkabılar onun yaşadığı döneme ait değil. Bu kafeye gelmiş olan müşterilerin arasındaki uzaylıyı bulabilecek misiniz? Uzaylı bu kadının çantasında saklanıyor. Elif büyük annesinin çiftliğine varır ve hemen dışarıda çok garip bir şey görür. Burada neyin yanlış olduğunu bulabilir misiniz?
İneğin vücudundaki noktalara bakın. Bunlar birer kelebek. Timuçin ve Ceyda her şeyin mükemmel olmasını istedikleri için yıllardır düğünlerini planlıyorlardı. Sonunda hayalleri gerçek oldu ve evlendiler. Ancak bu resimde yolunda gitmeyen bir şeyler var. Sizce o ne olabilir? Pastaya bakın. Pasta düğün için değil, bir doğum günü partisi için hazırlanmış. Oya süpermarketten çıkar ama bir dakika sonra cüzdanını unuttuğu için geri döner. Ne yazık ki cüzdan çoktan gitmiştir. Polis süpermarkete gelir ve üç şüpheliyi sorgular. Kasiyer Serap ödeme yaptıktan sonra Oya'nın cüzdanını görmediğini söyler. Pilot olan Bekir gözlüğünü evde unuttuğu için cüzdanı görmediğini söyler. Marketin yöneticisi Gaye ise o sırada marketin farklı bir bölümünde olduğunu ve şüpheli bir şey fark etmediğini söyler. Sizce cüzdanı kim çalmış olabilir? Buradaki suçlu Bekir. Kendisi gözlüksüz pek bir şey göremiyor gibi duruyor. Dolayısıyla ondan pilot olamaz. Fakat bu konuda neden yalan söylüyor olabilir? Arda ve annesi bir köpek yavrusu seçmek için evcil hayvan dükkanına girer. Fakat Arda hemen çok garip bir şey fark eder. Burada neyin yanlış olduğunu bulabilir misiniz? Kafeslerin birinde bir tavus kuşu var.